Kasap koymuyor.
Aa, nasıl yani?
Ya da Diana.
Tek attım ben buna.
Ne oluyor?
Bam! Yoksa hiç girmeyeceğim o topa.
Abi ben ölüyorum ya.
Abi girecek olanlar biliyor.
Sal penta sal. Penta sal babaya.
Yapacağım sen.
Penta sal babaya.
Bir
Ali
Oy.
lol
mı?
Beyler oradan
Öl, öl artık.
Hasarım yok, yapabileceğim bir şey yok.
vur buna, buna vur, buna vur. Gel buna.
Ejderi verdim.
Geldim.
Buna vur. Vur buna. Çok iyisin. Abi
Ejder ejder. Penta penta.
Penta koş. Koş Penta. Vur abi.
Diyorsun.
Yo, artık oluyor da yani o tarz şeylerden olmaz.
Yok ben uyarayım diye dedim.
Playlere bak. Plays'leri görüyor musun? Telif geliyor az kaldı. <laughs> Çiki çiki bam bam. <laughs>
Çok iyisin be.
Telif is coming.
Kanka bir sal beni.
Aa, keşke ejder kalsaydı.
Gelmez gelmez. Kaç defa şey açtım ben ya. Aga bir dur. Bir dur, bir 2 milyon kesek ya. 2 milyon keseceğiz ya.
Lan bir git. Lan bir git manyak. Lan bir git.
Gergin günler. Oo, aldınız oğlum.
Ne diyorsun ya?
Eyvah.
Keseceğiz onları. Kasap aldım.
Ne oluyor?
Bam! Baba koydu. Amiralcim. Ne diyorsun bu durum hakkında? <laughs> Try hard. Try hard bizden sorulur.
Helal be.
Baba koydu.
Çok iyisin be.
Baba koydu. <laughs>
Keşke bariyer basmasın.
Öldüm sandım yalnız ha, çaktırma. Baba düşüyordu. Salih iyi ki geldin kanka. <laughs> İki derecelilere karşı oynamıyoruz ha. Herkes şu an iyi oynuyor yani. Salih gelme gelme.
Abi ben kısa bir AFK kalacağım.
Çıktım çıktım.
Tamam.
Yok atıldı.
Ballı kaymağım sen bir harikasın.
Geliyorum.
Kırmızı halı sersen.
Ne diyorsun?
Ha.
Hayda ne diyorsun?
Bıçağımı da alayım.
Hayır öldüm ben.
At, avrat, bıçak.
Aa,
Katarina. Asla vazgeçilmez. Dal oraya, dal oraya, dal oraya.
ulti atacağım.
Geldim çocuk. Geldim çocuk. E hani ya bize de kill kalsın. Gel gel mide mide mide.
Oraya ana ulti ne yapar?
Hako. Hako mide Hako. Şey burada mı acaba? Nice game, nice game. Bak bunun adına... Anam.
Nasıl tuttu? Çok iyisin be abi. Serap çok iyisin abi.
Ay, o ne oldu? Ben atamadım bir şeyleri. Abi Katarina'yı çok fena şey yapıyor ya. Diana. Counter'lıyor.
Ya yok artık be. Yok artık be.
Sen bittin oğlum, sen bittin. Bunun adı neymiş? Heart with Game. Heart with Game gururla sunar. Ben dalayım mı buna? Selamünaleyküm.
Ye bunu. Aa ölmedi. Cana bak.
Vur abi vur.
Tamam, ben onunla birazcık kapışacağım şöyle.
Aa ben aldım lan.
Ama siz yani hayatınızdan değişik şeylerin silinmesini istiyorsunuz galiba.
Abi hani bizim koridor bana hiç kill kalmıyor. Asist de kalmıyor. Ben nasıl kasılacağım abi?
Hangi koridor kanka o?
Alt koridor.
Art koridor.
Oh shit. Oh shit.
Geldik bir de.
Here we go again.
Hayır. Ölmeyeceğim.
<laughs>
Oh ölmedim.
Çabalıyor. Amiral izliyorsun değil mi maçı? Gözün korkmasın kankacığım. Aa, Cicil geldi. Cicil geldi. Aslında bak çok güzel.
Dalarız, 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 dalarız. Vur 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 vur.
5v1.
Salih dalsana aga. Salih ne yapıyorsun abi?
Vur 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 vur. Vurma vazgeçtim vurma.
Ama hocam. Bu ne standart aga ya?
Kaç abi kaç abi kaç. Kaç kaç kaç. Ali kaç.
Gözümüz korkmaz agam.
Ali kaç kaç.
Ne diyorsun ya? Aa çok az canım.
<laughs> Türk, şu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Türkler meydana çağrıldığı zaman kaçmaz ve meydana çıktığı zaman da hiçbir zaman geri durmaz. Bunu unutmayın. Amiral o yüzden <laughs> öyle bir <laughs> atıf yaptı. Yapma be demiş. Oğlum 5v5 atacaktık. Neredesin sen ya? Çil. Cicil. Hop oradayım buradayım. Çat.
Geliyorum dayan. Dayan geldim. Vur Salih.
Geldim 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 geldim.
Vur Salih. Vur buna. Vur buna. Sıra bunda. Sıra buna vur. Buna vur.
Sakin. Her şeyden önce sakin ol.
Buna vur. Al bunu. Çok güzel. Şimdi bunu.
Al babayı. Anam. Anam ya Rabbi. Anam ya Rabbi.
Geldim. O.
Geldim abi.
Bir tek ben kasmadım. Helal.
Lan hareket edeyim.
Çok var.
Oh.
Tamam, biz de bunu aldık.
Beyler. Beyler 1 vs 3. Beyler.
Kanka biz de bunu aldık. Tamam, sıkıntı yok.
<laughs>
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Kalk kalk.
Ölmedi ya.
Kalk Mundo kalk, bir şey yok. Tamam geçti. <laughs> Dön dön haritanı. Adam öldü. Tansiyon düşürdü. Bir su çalın ona. CC Gandalf CC.
What the fuck is this? Yanlış item almış.
Karakteri ben yönlendiririm valla.
Atarız kanka.
Nereye gidiyor?
Atacağız tabii, atacağız. Sıkıntı yok.
Şu an
Şimdi bak 5v5 gelecek olanlar gelsin. Eğer 5v5 çıkmazsa hiç bekletmeyeceğim. Yani çete bir yazsınlar abi. Biz buradayız, biz buradayız diye.
Allah.
Yoksa hiç girmeyeceğim o topa.
Abi hep ben ölüyorum ya.
Abi girecek olanlar bir yazsın.
Aynen öyle. Sal penta sal. Penta sal babaya.
Amiral ben. Tabii canım ben.
Penta sal babaya.
Oy. Helal be.
Oy.
Penta mı?
Helal be.
Penta herhalde.
Ama sen ayıp ettiğinin farkında mısın? Bir dakika, kurtlar vuruyor. Kurtlar vuruyor. Kurtlar vuruyor. Kurtlar <laughs> şunları. Şu oğlum şunu alsın. Öleceğim. Aga çok güzel penta vardı orada ya.
Vurdum.
Vur aslanım. Helal. Oo kaç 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 kaç.
Ulti attım ben hepsine.
Amiral buralarda mı? <laughs> Abi bir kılılığım amirale dönüyorum değil mi direkt? <laughs> Şimdi biz burada, biz burada. Cicil. Biz burada. Bir. Tamam, Cicil biri koydu. İki kim? İkinci olmak isteyen iki yazsın.
Düzgün Discord yerim. Zaten ben BC yazarım.
Ejder ortaya çıktı gene mi?
Aha. Ulan.
Geliyorum oraya.
Yok gelmiyor.
Beyler oradan
Öl, öl artık.
Benim hasarım yok. Yapabileceğim bir şey yok.
vur buna, buna vur, buna vur. Gel buna vur.
Ejderi verdi.
Geldim.
Ejderi verdi.
Buna vur. Vur buna.
Beyler ejder.
Çok iyisin.
abi
Beyler ejder. Penta penta penta. Penta.
Penta koş. Koş Penta. Vur abi. Vur. Penta mı?
Aa!
Bir şey diyeceğim. Çaldın mı onu? Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Ya senin ben ecdadını.
Ezreal kim?
Benim abi.
Çık lan gruptan.
Banla abi, banla banla banla.
Çık lan, banlayabilir. Benim moderatörler nerede? <laughs>
Banlasın abi, banla.
Abi bilerek mi çaldım ya?
Banlayın şu götü. <laughs> Oğlum niye salmıyorsun? Sal, boş ver. Aga içim acıdı burada ya. Harbiden ya, o penta kaçar mı ya?
Bu arada benim E'm çarptı abi.
Abi Penta gitti ya.
E çarptı.
Penta gitti ya. Penta gitti.
Harbiden penta gitti ya.
Sen daha demin demiyor muydun abi?
Oo aslan.
Siz bu kadar önemsemeyin böyle şeyler diye.
Oo.
Doğru. Doğru bu arada.
Yeter be.
Yalnız beni benim silahımla vuruyor. <laughs> Beni benim silahımla vuruyor.
Dal abi ona. Dal abi ona. Dal abi. Dal abi. Çok iyi sıra bunda.
Ben gelmiyorum artık oraya ya. Siz alıştınız kesmeye.
Arkanda iki kişi var.
Pentamı çalacaksınız kanka.
Salih kanka ne yapıyorsun?
Ben girmiyorum ya. Siz takılın.
Kafan mı güzel?
Küstüm ben size.
Salih.
<laughs> Ben size küstüm. Girmiyorum.
Salih kanka geri çekil. Kafan mı güzel Salih?
Selamünaleyküm.
Abi aman diyeyim. Vur abi kuleye. Vur. Vur. Vur abi. Vur.
Al abi.
Vur abi. Vur abi. Vur.
Vururum abi.
Baba pentayı koydu.
Lan vurun abi.
Baba pentayı koydu kafaya.
Öleceğim bu.
Bir rez alalım, rez alalım.
Abi alev ejderini kaptırdım. Buna yandım.
Aga içim acıdı burada ya. Oğlum acır tabii, kimin içi acımaz. Annem ağlayarak geldi içeriden az önce. Evladıma ne yaptınız? Hainler. <laughs> Hadi burayı da aldım.
Ya ben feedledim.
Fidleme.
Ben oynayamıyorum.
Her şeyden önce bu hayatı bu kadar önemsemeyeceksiniz arkadaşlar.
Ejder aldım da.
Diyorsun.
Öldün ama ölmedi.
Aa.
Öldü işte adam. Adam öldü.
Tek attım ben buna.
Diana'ya dal.
Nasıl yani?
Diana.
Kanka Sea.
Nasıl ya?
<laughs> Kankacığım ne haber?
Kaçtı kaçtı.
Yani Şayvanayla öyle kapıştık ama seninle bilmiyorum arabamın mazot parasını yetebileceğini.
Dal kuleye.
Kanka direkt kule fokus.
Ne vurdum bu arada.
Tamam.
Vurdu mudu mudu. Hop. Gel kardeşim buraya.
Ay ulti basamadım. Ne oldu kız?
Topunuz gelin. Topunuz gelin. Topunuz gelin.
Geliyorum topumu. Topumuz geliyor.
Topunuz gelin.
Mundo ne yapıyor oğlum?
Topunu getiriyorum.
Topunuz gelin.
Plevne marşı açın Mundo şu an bu vatanı savunuyor. <laughs> Bütün hepimizi savundu Mundo. Hemen geleceğim anneciğim. Pentamı çaldılar. Pentam çalındı, hemen geliyorum.
Oy.
Ne
Beyler harbiden annem geldi.
Kaç buradan.
Çaldılar.
Buradan kaç.
Annem geldi, toparla.
Buradan kaç. Buradan kaç. Buradan kaç.
Oha.
Kaç buradan.
Neredesiniz ya? Selamünaleyküm.
Oha.
Ahiret. Ahiretteyiz abi.
Kanka nasıl yani?
Meleklerin sorularını cevaplıyorum ben.
Evet, chatten yazanlar var mı bakıyorum. <laughs>
Yeni gelecek kişi benim yerime gelsin işte.
Korur annemin duası beni. Annemin duası korudu beni ya.
İçim acıdı be.
Ya Salih kanka ne yapıyorsun Salih? Kaç kaç kaç. Al onu. Ya.
Oğlum ya.
Keşke Evelynn ben alsaydım.
Bir kapandı ya. Bir şöyle bir kapandı açıldı. Bir tuş karışıklığı oldu. Sesi kapatacaktım. Şuradan sesi kapatacaktım. Yayını kapattım <laughs> yanlışlıkla. Ana benim keleşim nerede? <laughs> Hatırlıyorsunuz mu?
Ejder.
Ejderi aldılar.
Oğlum ne oluyor?
Ben
Salih harikasın.
Yeniyorduk biz bir oyunu.
satıyorum maçı. Kazandığımız maçı satıyorum. Helal trollü mü?
Salih Reis sağ olsun ya.
Salih.
Kim?
Salih bir de VS'de gece artistik yapıyor bana. Tamam devam et.
Ali çalma artık.
Abi Futbol oyunun artık.
Alın bunu.
Vur abi. Vur. Vur abi. Vur abi. Vur abi.
Bir kill de bende kalsın ya.
Vur.
Bir kill de bende kalsın.
Vur abi.
İki killim var. Bir tanesinin de pentayı çaldım yani.
Bak bir tane koyacağım şimdi ona. Hop.
<laughs>
Pentam çalındı
O bir asist
Yok
pentam.
yeter be.
yok.
Pentam çalındı benim. Benim pentam çalındı.
Abi iki killim var zaten.
Arkadaşlar.
Bir tanesi şey pentalı.
Şu an chatte olan arkadaşlara özel bir şey göstereceğim size. Katarina'nın özelliğinden bak. Oradayım buradayım, anladın mı? Duvarlardan böyle hızlı bir şekilde geçmek. Hani bunu da profesyonel Katarinalar bilir.
Ya Evelynn çalma bari ya. Abi Evelynn. Abi Salih'e bir şey söyler misin? Salih'e bir şey söyler
Kim o?
Bir şey.
misin?
Salih ne yapıyorsun? İnsanlara taciz etme Salih.
<laughs> Abi Salih kendi ormanında mavisi var. Gidiyor benim mavimi çalıyor ya. Böyle ben zaten.
Salih yapma oğlum. Salih yapma oğlum.
Adam ejderi hediye etti ya.
Bir de öldü ya. Bir de öldü ya.
Kanka şu şeyleri falan alsak diyorum acaba.
Kanka yaşaması problem zaten. Ölsün o. Yaşaması bizim için problem.
Salih.
Baronu verdik.
<laughs> Yok canım.
Hayvan sana geliyor abi.
Kurban Emre.
Aa, herkes sana geliyormuş.
Şuradan şöyle yapsam ne olur?
Baronu verdik. Onun dışında.
Aa, selamünaleyküm.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Oo. Baronu vermeyelim.
Ha barona gel barona.
Baron.
Baronu vermeyelim.
Ya Salih bir şey yap artık Salih.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Salih bir şey yapar mısın?
Ne oldu az önce?
Salih çal aslanım hadi koçum.
Ne zaman vs atıyoruz aga? Bekle bekle ağaç olduk.
Sana güveniyoruz Salih.
Salih Evelynn'le çalmak çok kolay Salih.
Kanka şu maç işte biterse.
Allah'ım help.
Salih sana güveniyoruz Salih.
Çaldım.
Yes.
Adam çaldı, baron çaldı.
Helal.
<laughs> Helal lan. Değil mi, değil mi?
Helal lan sana.
Şimdi
Salih'e laf yok ya. Salih'ime laf edeni çükünü keserim.
Keserim Allah.
Boş bir hesap iste. Boş bir hesap iste, helal be. Bak şimdi kardeşim, boş bir hesap istiyorsan sana şöyle yardımcı oluyorum ben. Hemen donate. Hemen donateceksin orayı. Makbussuz ama.
o çarpı
Makbussuz.
Oğlum bari minyonumu çalma ya.
Kanka baron şey olan bak, baron buff'ı olanlar koridorlara dağılsın.
ben çarpı
Baron buff'ı olmayanlar midde toplansın, fight yapsın. Koridorlara itmiş olalım yani.
Abi ben tek gezmeyeyim ya.
Ben ne gezeceğim? Abi bana ne
Bak Mundo
Oy.
ki?
Vur abi, vur abi, vur abi.
Vur.
Vur abi. Yapıştır.
korur annemin duası beni.
Helal.
Vur abi, vur. Vur abi, vur.
Aldım onu da.
Lan ölüyorum, ölüyorum.
Aha.
O ben de abi
Abi
bu ne ya? Ver şunu abi. Ver şunu.
Lan ne teslimim mal mısınız?
Yok yok yok, aldık oğlum.
Oğlum ne alaka?
Tamam.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum şaka.
Stalk için açmıştım. Kullanıcı adı kaldı böyle.
2-6-2 oynuyorum ya.
Ha. <laughs> Sıkıntı yok ya, şaka yapıyorum ben de zaten.
Al abi şu şeyi, mavi al.
Fani hatırat. O neydi ya, hangi tam?
Abi.
Söyle.
Kata.
Abi mavi biraz.
Ha ben mi alacağım? Ben de mavi yok.
Hı?
Gelin ejder alalım.
He. Mavi yok ha. Geldim oraya. Geldim oraya Evelynn.
Abi.
Ah. Neyse aldım.
Çok iyi. Adamsın mesela.
Biri gelsin ejder alalım.
Bu da ölür.
Ben gelirim.
Çok iyi.
Dayak.
Direkt alabilirsin 3 kişiler. Abi Serafin taşıyor bu arada.
O her zaman taşıyor ya.
Harbi mi?
Taş o taş. Ali Cemal taşımacılığı.
Aa! Kanka yanıma gelin. Yanıma gelin, şuraya gelin. Işınlanayım size. Bu ne be? Bu ne plays be? Bu ne plays be beyler? Bak şimdi.
Gamer be.
Gamer mısın be? Baba koyuyor kafaya.
Oy Ezreal. Nice try.
Evet.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker.
Hadi oğlum.
Haydin gazanfer, Allahu Ekber.
Aldı be. <laughs> Vurun beyler. Viyana surlarını. <laughs>
Abi çok
Helal. Elinize kolunuza sağlık. Çok iyi yayın. Çekirdekle izliyorum. Nasıl yani? Çekirdek parası şey yaptık mı? <laughs> O zaman bir Instagram'a takip alalım arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Çıkıyor mu kanka?
Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
MVP'den olmuş.
Aleykümselam. Hoş geldin. Kim gelecekti? Dur, Instagram'ı yapamadık. Instagram. Ondan sonra Discord. Buyurun gelin arkadaşlar. Buralarda sohbetimiz, muhabbetimiz var. Her türlü sıcak sohbet. Sıcak canlı. Herkesi bekliyorum. Salih, Cemali.
Reis bu arada ben...
Cemali mi çıktı şu an?
Yok. Osas çıktı, ben de çıkacağım.
Sen de çıkacaksın, tamam. Kimler bize? Aa, biz Amiral'le bir vs atalım ya. Biz Amiral'le bir vs atalım mı?